Trabzon, metrekareye yıllık 2000 kilogram ile Türkiye'nin en çok yağış alan kentlerinden biriyken sonbahar ve kış ayları kurak geçti. Uzmanlar önümüzdeki 2 aya dikkat çekerek ani sel ve taşkın riskine karşı uyarıyor ve bölgede önlem alınması gerektiğini vurguluyor.
İç Anadolu ve Orta Karadeniz'de son günlerde etkili sağanağın neden olduğu sel ve taşkınlar sonrası gözler, Türkiye'nin en fazla yağış alan bölgesi Doğu Karadeniz'e çevrildi. Bölgede küresel ısınma kaynaklı yağış rejimindeki değişkenliğin can ve mal kayıplarıyla sonuçlanan sel, heyelan riskini beraberinde getirdiğini belirten uzmanlar, olası ani ve lokal yağışların yanı sıra meteorolojik uyarıların dikkate alınmasını, özellikle fındık ve çay hasadındaki üreticilerin yağışlar sırasında güvenli alanlara geçerek tedbirli olmalarını önerdi. Bölgenin güçlü coğrafyasındaki tarım topraklarına esaslı ağaçlar dikilmesinin yanında riskli istinat duvarlarının gözden geçirilip güçlendirilmesini tavsiye eden uzmanlar, olası sel ve heyelanlar için Haziran ve Temmuz aylarının kritik olduğuna dikkati çekti. Karadeniz Teknik Üniversitesi Heyelan Uygulama ve Araştırma Merkezi üyesi, Jeoloji Mühendisi Profesör Doktor Hakan Ersoy, bölgede kırsal alanlarda yerleşik hayatın azalmasının heyelan ve sellerde yaşanan can ve mal kayıplarında artışa neden olduğunu belirtti. Yıllık toplam yağış miktarının tamamlanması gerektiğini belirten Profesör Doktor Ersoy, bir ayda yağacak yağışların bir günde düştüğünü kaydetti.